Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ed-dersul hamise aşere ba'del mi'e. Bugün Nesefî tefsirinin Bakara suresinin yüz on beşinci dersini okuyoruz. Kaçıncı ayetinden itibaren? yüz seksen dördüncü ayetinden itibaren. Ventisabu eyyamen. Oraya gelmiştik değil mi? Hani eyyamen ma'dudat. Ventisabu eyyamen. Eyyamenin intisabı bir sıyami. Neyledir? Sıyamladır. Nasıl oluyor? Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus sıyamu. O sıyam da eyyamen. Sıyam eyyamdan ne ediyor? Amel ediyor. Bakalım sıyam nasıl amel ediyor? Takdir nasıl geliyor? Ey kutibe aleykum en tesumu. Bak en tesumu nereden çıkıyor? Sıyamdan çıkıyor. Burada sıyam hani en tesumu mesder tevilindedir. Mesder en tesumu tevilindedir, hükmündedir. Kutibe aleykum en tesumu eyyamen. Siz eyyamları oruç tutasınız. Demek eyyamen en tesumunun mef'ulü bihisidir. O zaman sıyamının da neyidir? Mef'ulü bihisidir. Abdullah anlıyorsun. Ma'dudati ne demek? Muakkatatin bi adedin malumin. Belli bir adetle vakitlanmışlar. Bakın, ma'dudat hem vakitleri belli, ko Ramazan ayıdır. Hem adedi belli, yirmi sekiz gün, dokuz gün, on gün neyse. Şey otuz gün. Pek vakitlenmiş bir belli bir adetle vakitlenmiş günlerin orucu size ne olmuş? Farz olmuş. Ne demek? Malum bir adetle tayin edilmiş, vakitlendirilmiş günler ne demek? Ey kala ile gaye az günler size farz kılmış. Hani bazen diyoruz ya, ya dünyanın sayılı günleri. Sayılı olan bir şey az demektir.
Bir şey sayılmıyorsa demek ki çoktur. Saya gelmiyor. Kum tanecikleri sayılıyor mu? Hayır. Allah'ın nimetleri sayılıyor mu? Hayır. O zaman sayılı günler dedi mi az günler demek. Sayılı para dedi mi az para. Sayılı kitap dedi mi az kitap demektir. Murad anlıyorsun. Ve aslu o da söylüyor. Yani burada eyyâme ma'dudattan murad kalail olmasının aslı, yani adedi kıllete kullanmasının aslı ennel mâlel kalile yukadderu bil adedi. Mâle kalil adedle takdir edilir. Az mal ne yapılır? Sayılır. Lel kesire, mâle kesir adedle takdir edilmez. Buğday tenkelerle ölçülür örnek. Niye? Çok olduğu için. Bir mal çok ise kamyonlarla ölçülür, kepçelerle ölçülür, tonla, e, e, tonlarla ölçülür. Ama az ise neyle sayılır, neyle ölçülür? Sayıyla dapt edilir. Demek ki adet demem, bunun asli mal-i kalil adedle takdir edilir. Mal-i kesir adedle takdir edilmez. Burada günler madud ise, sayılı ise demek azdırlar. Femen kâne minkum meriden yahâfu mine's-savmi ziyâdetel meredi. Femen femen kâne minkum meriden yahâfu korkarsam mine's-savmi oruçtan dolayı ziyadetel meredi. Oruç tutarsam hastalığım artar. Ev ala seferin ev rakibi seferin. Bak ala rakip aladan çıkıyor. Adam seferin rakibi ise, sefere binmiş ise, yani ne demek yolculukta ise, feiddetun min eyyamin ukhar. Başka günlerden yediği miktarı kadar oruç ne eder? Kaza eder. Kâne minkum meriden menin fi'lu şartı olur. Feiddetun ey fealeyhi iddetun. İddetun mübteda. Aleyhi orada mahzuftur, haber olur. Bu cümle ismi menin ceza şartı olur. Cümle ismi ceza şart olunca ne geliyor? Fa geliyor. Ya diyor kim hasta ise, seferde ise başka günlerde oruç tutsun. Ya adam seferdedir, orucunu tutmuş. Hastadır, orucunu tutmuş. Başka günlerde de mi tutsun? Ha, ey fe eftare. Femen kâne minkum meriden ev ala seferin fe eftare, orada fi'lu şartın ma'tufu mahzuf. Kim seferde olursa, hasta olursa bir de iftar ederse, orucunu yerse o zaman fe aleyhi siyamu adedi eyyami fıtrihi. Ne kadar fıtır yapmış ise, ne kadar orucunu yemişse o kadar ne eder? Oruç tutar.
Vel iddetu bimanel ma'dudi. İddet ne manasınadır? İddet ma'dud manasınadır. Fe'iddetun yani fe'adedun ma'dudetun. Peki ne demek fe'aleyhi iddetun manası nedir? Ey umire, o adam yani seferde, hastalıkta orucu yiyen kişi umire emir ediliyor. En yasumme eyyamen ma'dudeten, sayılı günleri oruç tutsun, mekanaha yediği günlerin yerine tutsun, min eyyamin uhere, başka günlerden tutsun. Uher uhranın cem'idir. Uhra da aherunun müzekkeridir. Ne demek min eyyamin uher? Yani sive eyyami meradihi ve seferihi. Merez seferinin dışındaki günlerde yediği kadarıyla tutsun. Ve uharu, uher lefsi la yansarifu, munsarif olmaz, gayri munsariftir. Niye? Lil vesfi vel adli anil elif ve lami. Bir sıfat var, bir de adil var. Neden adil olmuş? Şimdi efalu teftil. Ya asli idafelidir, ya ellidir, ya minlidir. Burada uharda biri var mı? Hayır. E, minliden ma'dul desek olmaz. Min takdir edilmez. İdafe desek uygun değil. En iyisi el uharu'dan ma'duldur. Elif lamliden nedir? Ma'dul. Uher el uher'den ma'dul. O zaman adıl ile vesfiyetten dolayı gayri munsarif oldu. Hakikaten elif lamliden ma'dul diyebilir miyiz? لِأَنَّ الْأَصْلَ فِي fu'la, fu'la nedir? Uhradır. Uherunun müennesidir. Ali Şaban anlıyorsun. لِأَنَّ الْأَصْلَ فِي fu'la sıfeten. Sıfet olan fu'lada asıl en tüstamele fil cemi bil elif ve lami. Kel kubra vel kuberi. Bak kubra elif lamli değil midir? Fu'ladır. Elif lamli. Cemi nedir? El kuberi elif lamli. Suğra fu'ladır, sıfettir. Ha cem'i suğer. Es-suğer elif lamlidir. E burada da uhranın cem'i, el uhranın cem'i el uher olmalı. Ama burada ne gelmiş? Uher gelmiş. Bu neyi gösteriyor? Adil olduğunu gösteriyor. Oldu. Yani asli eliflamli olduğunu gösteriyor. Demek ki eliflamliden ma'duldür. Buraya dikkat edin. Bakın bu ne diyor? Diğer tefsirlerde biraz bunun üzerine uzun boylu konuşuyorlar. Ve alellezine yutiqunehu ey ve alel mutiqine lissiyami ellezine la uzre lehum in aftaru. Ve alel mutiqine lissiyami ellezine la uzre lehum in aftaru. O kimseler ki oruca güçleri yetiyor.
Ama ellezine la uzre lehum, uzurları da yok. Bakın ve alellezine yutikunehu. Abla iyi dikkat edin. Burada bir iki mana gelir. Oruca gücü olanlar ne demek? Yani o kimseler ki oruca güçleri var. Hiçbir özürleri yok. Buna rağmen in eftaru neyseler? Adam sağdır, selimdir, evindedir, oruç tutmadı. Allah şaşırdı, tutmadı. Fidyetun. Onun üzerinde ne var? Fidye var. Fidyetun mübteda alelledine haber olur. O fidye nedir? Taamu miskini. Miskinlerin taamı var. Onun yerine ne verecek? Taam verecek. Zarına bakarsak adam oruç tutmadığı zaman bile bile bir özrü yokken fidye verecek. E, zahire göre olmaz. Hasta olan yediği kadar tutar. Misafir olan yediği kadar tutar. Ama gücü olan yerse o ne eder? Fidye verir. Anlaşıldı değil mi? O fidye nedir bakalım? Bir de nasıl adam keyfi olarak yemiş fidye veriyor. Önce o fidye nisfu sa'in min burrin. Bu Hanfilere göre, Şafilere göre bir muddur. Hanfilere göre nisfu sa'in min burrin. Ev sa'un min gayrihi. Buğday kıymetli olduğu için ya yarım sa buğday veya tam say buğday, buğdayın gayrisi. Hurma, arpa neyse. Fetaamun bedelun min fidyetun. Taam burada fidyetunun neydir? Bedelidir. Oldu mu olmadı? Bildiniz mi? Tamam. Fidyetu taami mesakine idafeli okumuş kim? Medeniyyun ve İbn-i Zekvan. İbn-i Kesire Medeni şeyi Nafe Medeni, İbn-i Zekvan, bunlar fidyetu taami mesakine okumuşlar. Ve kâne zâlke fi e şu an öyle değil. Adam orucunu yemiş, fidye verecek. Bu diyor ve kâne zâlke fi bedil İslami. Bu İslamiyet'in başında öyle değil. Biri oruç tutmasaydı fidye verirdi. Niye İslamiyet'in evvelinde bu vardı? Bakın Allah Zülcelal'ın merhametine bakın. Furida aleyhimus savmu, oruç onlara farz kılındı. Ve lem yeteavveduhu, onlar da oruç tutmayı kendine adet etmemişler. Öyle şeyi bilmiyorlar. Feştedde aleyhim, bu onlara ne geldi? Ağır geldi. Ferruhise lehum, onlara ruhsat verildi. Ne, ne konusunda? Fil iftari vel fidyeti. İftar etme, fidye vermek. Yani ya oruç tutun ya yiyin, fidyenizi verin. Onlara böyle bir kolaylık tanındı. İslamiyet'in başında.
Abdullah anlıyorsun Hacı Abdullah. Sümme nusihe tahyiru. Sonra tahyir, yani ister oruç tutun, ister yiyin, fidye verin. Bu tahyir nesih edildi. Mecburiyet oluştu. Nedir o mecburiyet? Neyle nesih gerçekleşti? Bir kavli. Femen şehide minkum şehre felyasumhu. Kim Ramazan ayına ulaşırsa orucunu tutsun. O zaman it'am veya fidye olayı bitti. Özür varsa hariç, özür yoksa Ramazan ayına kim ulaştıysa ne eder? Oruç tutmak zorundadır. Tutmasa ne olur? Tutmasa da sonra kaza eder, günahkar olur. Günahla birlikte kaza eder. Ve lihaza kurrire kavluhu femen kâne minkum meriden ev ala seferin. Bak bu ne yapıldı? Ramazan ayına ulaşan mecbur oruç tutar. Ancak femen kâne minkum meriden ev ala seferin, bu ne yapıldı? Bu, onun için bu tekrar edildi. Demek Ramazan ayına kim ulaşırsa mecbur oruç tutar. Ancak müstesnası var. Ne? Hasta olan, seferde olandır. Onun için bu müstesna olduğu için buna ehemmiyet vererek iki sefer bunu ne etti? Tekrar etti. Nerede tekrar etti?
Bir sonraki ayette söyle. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinatin minel hudâ vel furkân femen şehide minkumuş şehre felyesum.
فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْهُ
Ve mâ kâne ve men kâne
Merid.
وَمَنْ كَانَ مَرِيدًا اَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ.
merîdan.
Bir burada geldi.
Az önce.
Eyyâmen ma'dudan femen kâne minkum meriden ev alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin ukhar. Başka yerde bu yok mudur?
Yoksa.
Yoksa bir şu an okuduğumuz ayette bir de yarın.
E, bizim okuduğumuz nerede diyor?
Eyyâmen ma'dudat.
Eyyâmen ma'dud.
E, diyor kurre kavlu femen kâne ha ha femen kâne minkum meriden ev alâ seferin, bu tekrar edildi.
Eyyam.
Bu tekrar edildi. Niye? لِأَنَّهُ لَمَّا كَانَ مَذْكُورًا مَعَ الْمَنْسُخِ. Şimdi biraz önce فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا اَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ. Bu وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ nesih edilmemiş mi? Edilmiş. Bu nedir Abdullah? Mensuhtur. فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا اَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ. Mensuhla beraber bu zikir edilince zükire ma'an nasihi. Nasıhla beraber de zikir edildi. Nasıh nedir? Hemen gelecek ayete bakın.
Femen şehide minkumu şehre felyesumhu, ha bu nasıhtır. Ve men kâne meriden ve alâ seferin fe iddetun min eyyamin ukhar. Bu hem nasıhla zikredildi hem mensuhla zikredilmiş. Niye? Sebep ne? Liyeddulle ala bakai hazel hükmü. Bu hükmün bakasına delalet etsin. Bakın mensuhla beraber de bu var. Nasıhla beraber de bu var. Demek sefer, hastalık orucun iftarına mubihdirler, ruhsettirler. Bunlar değişmiyorlar. Nasıhla beraber de varlar. Var bu hüküm. Mensuhla beraber de var. Oldu. Bir kile bu ayeti farklı mana ediyor. Kilenki de güzel. Ve kile manahum ve alellezine yutikunehu ve manahu la yutikunehu. Ha, böyle olursa la'yı takdir edersek la'nın takdirinin delili yok. Ama la'yı takdir edersek mana güzel olur. Feudmire la, la ne yapılıyor? Takdir ediliyor. Li kıraati Hafse kezalike. Hazreti Hafse annemiz o ne okumuş? Ve alellezine la yutikunehu. Onun kıraatine binaen, onun kıraatinin deliliyle olmayan kıraatlerde de mukadderdir deriz. Ve ala hada la yekun mensuhan, artık ne değil? Mensuh değil. Niye? Ve alellezine la yutikunehu. Oruca gücü yetmeyenler. Hastadır, yaşlıdır. Öyle değil mi? Seferdedir. Oruca gücü, gücü olmayan kim olursa. Onların üzerine ne var? Fidyetu ta'ami mesakine veya da fidyetun ta'amu mesakine var. Artık bu mensuh değil. Bugün de bu var. Bugün de oruç tutamayan, diyelim bir yaşlı oruç tutamıyor. Bir adam sürekli hasta oruç tutamıyor. Fidye yok mu? Vardır. Femen tetavva'a hayren, kim hayri tetavvu ederse, ne demek hayri tetavvu ederse? Fezad ala miktaril fidyeti. Diyelim nisfu sa' bur lazım diye o bir sa' verdi, iki sa' verdi. Bir sa' temir gerekiyordu örnek, o iki verdi. Fezad ala miktaril fidyeti. Feve hayrun lehu. Bu onun için nedir? Daha hayırlıdır. Fettetavvu'u evil hayru hayrun lehu. Fettetavvu'u evil hayru hayrun lehu. Yani fehuve tetavvu'a gider, gidebilir. Femen tetavvu'anın içinde geçen. Hani i'dilu huve. İ'dilu'den anlaşılan adle gidiyor. Burada da huve tetavvu'dan anlaşılan tatavvu'a gider. Evil hayru oruç zaten hayren merci serahten geçmiş. Hayrun lehu.
Kim hayri tatavvu ederse ona daha hayırlıdır. Yattavva, yattavva bir mana yetetavva'u. Bu şekil okumuş. Kim? Hamza ve Aliyun. Bunlara göre yetetavva tekessere babıdır, mudaridir, menin ceza şartıdır, meczumdur. Ve en ta taya kalp olmuş, ta taya dam olmuş. Ve en tesumu, evet, seferde olursanız oruç yiyebilirsin. Hasta olursanız yiyebilirsin. Ama ve en tesumu eyyuhel mutikun, ey gücü olan kişiler oruç tutacak olursanız hayrun lekum. O sizin için daha hayırlıdır. Minel fidyeti ve tetavvu'il hayri. Fidye vermekten, fidyeyi fazlasıyla vermekten oruç tutmak daha hayırlıdır. Ve haza fi hakkil ibtidai. Bu ibtida hakkı, fi hakkil ibtidai.
Bize hakkı yok. Ve fi ibtidai.
Ve haza fil ibtidai.
Burada da öylesi var.
Ve en tesumu hayrun lekum. Ve haza fil ibtidai. Ve qile ve en tesumu fis seferi vel meradi hayrun lekum. Ha. İptida İslam'da, yani İslamiyet'in başında, bakın dikkat edin, demin ne dedik? Oruç farz değildi, muhayyerlik vardı. Oruç da tutabiliyordular. Yiyip de fidyesini de verebiliyorlardı. Öyle değil mi Abdullah? Ey gücü olan kişi, oruç yiyip de fidyesini verebilirsin. Ama oruç tutarsanız sizin için daha hayırlıdır. Bakın. Ey ve entesumu eyyuhel mutikun hayrun lekum minel fidyeti ve tatavvu'il hayri. Ey gücü olanlar, oruç tutmanız fidye, fidyenin fazlasından daha hayırlıdır. Ve haza fil ibtida. Bu İslamiyet'in ibtidasında öyle değil. Şimdi bu var mı? Hayır. Yani yiyip de fidye fazlasını verebilir mi şu an? Der ki eftaldır, der ki hayırlıdır. Zaten budur, başka olmaz. Ama İslamiyet'in başında fidye ziyadetul hayır da vardı, tutmak da vardı. Tutmak neden daha iyi? Fidye vermekten daha iyi. Bu bir. Ve qile ve entesmu fis-seferi vel meradi. O şu anda var. Sefer merada oruç yiyebilirsin. Ama oruç tutarsan hayrun lekum. Sizin için daha nedir? Hayırlıdır. Niye? لِأَنَّهُ eşşakku aleykum. Bu sizin üzerinize daha nedir? Daha meşakkatlidir. E meşakkatli olan, olan ibadetin sevabı da daha ne olur? Daha fazla olur. İn kuntum ta'lemune şartun mahzuful cevabi. Bu bir şarttır. Cevabı nedir? Cevabı mahzuftur.
Makabl ona ne ediyor? Makabl ona delalet ediyor. Ne demek? İn kuntum ta'lemune, eğer siz bunu bilirseniz, daha hayırlı olduğunu bilirseniz, ihtertumuhu. Siz ne yaparsın? Savmu iftara ne edersin? İhtiyar edersin, tercih edersin. Bu ikinci manaya göre zaten şu an o hüküm mevcut. Ama birinci manaya göre o iptidaul İslamiyet'e göre yeme de vardı, tutma da vardı, yemek tutmaktan daha, şey tutmak yemekten daha iyiydi. Şimdi seferde hastalık döneminde yiyebilirsin, tutabilirsin. Tutmanız daha iyi. O şu anda geçerlidir. yüz seksen beşinci ayete geldik. Burada duralım. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.